İklim duvarımızda iklim elemanlarından bahsediyoruz. Meteoroloji, iklim bunların tanımını yapıyoruz. İklim atmosfer olaylarının çok uzun yıllar içerisinde göstermiş olduğu ortalama durum. Zaten biz bu duvarda bütün bu konuyu öğrencilere iklim değişimini
Sonra her
Hadi hayırlı olsun. Açılışı yaptık.
Şimdi sıcaklık butonuyla basıyorum, buraya dokunabiliyorsun şu şekilde.
Diyorum.
Yaş grubuna göre
Birinci, ikinci sınıfla beşinci sınıf farklı oluyor.
şöyle yapıyoruz. Biz gelen burada günlük 6 seansımız var. Her seansa 120 öğrenci alıyoruz. 720 kişi günlük geliyor. Bunlar da 3 okuldan geliyorlar. 40, 40, 40. 40 kişilik diyelim ki bir ilkokuldan geliyor. Onu ikiye bölüyoruz. 20-20 bir bizim rehber eğitmenimiz o 20 kişiyi alıyor. Onlar artık diyelim ki ilkokulsa onlara göre anlatıyor. Günümüzden yaklaşık olarak 4,5 milyar yıl önce dünya Big Bang'den sonra, büyük patlamadan sonra bir toz ve gaz bulutu olarak çok yüksek sıcaklıklar, yani 1500-2000 santigrat derece sıcaklıklara sahip ve kendi biraz daha ileri gittikten sonra ikinci senaryonun olduğu kısma geliyoruz. Burada dünyada yavaş yaşamın artık ortaya çıkması için sular önce oluşuyor. Sıcaklık yaklaşık 80 santigrat dereceye geliyor. Su içerisindeki ilk canlılar diyebileceğimiz stromatolitler. Siz buna müdahale etmediğiniz zaman bu 100 bin yılda bir sıcaklık iniyor, tekrar yükseliyor, iniyor, tekrar yükseliyor. Bu dünyada insanoğlunun dünya sahnesine çıktığı döneme yaklaşık olarak 2 milyon yıl, 2,5 milyon yıl civarında söylersek yani, ama zayıf bir ortam varsa daha az oluyor. Bu ilk oluştuğu zamanki odun, bu da kabuk kısmı buraya doğru gidiyor. Toplamda arkadaşlarımız hesapladılar 140 değil mi? 140 yaşında bir ağaç.
Kalkıyor.
Evet, 140 yaşında.
Oluyor.
Bakın burada geniş, burada daralıyor. Sonra tekrar genişliyor, tekrar daralıyor. Genişliyor, tekrar daralıyor. Bakın şurada daralıyor 3 sene falan. Bu şuna geliyor. Hani eskiler anlatırlar ya, işte 3 sene hiç yağmur yağmadı. 4 sene hiç yağmur yağmadı. İşte 5 sene sürekli aşırı yağmur yağdı. Bakın bu bunun iklim döngüsü. Kendi içerisindeki yağış döngüsünü gösteriyor baktığımızda. 4 mevsimi çocuklara simüle etmek için olduğumuz yer. Çocuklar baktığımızda işte sonbahar, diyelim ki onunla ilgili görsellerin olduğu yerler.
Çok güzel.
Kış. Bizim müdahale etmediğimiz konumları.
Evet.
Sahra çölü. Bu taraf yapay çevre, bizim oluşturduğumuz çevre. Mersin.
Ey maşallah.
Geçiyor, devam ediyor aslında ama şimdi simülasyonu ben kısa kesiyorum. Toprağı oluşturuyor. İşte önce katmanlar geliyor, onun üzerine diğer ufak katmanlar, yağmur yağıyor, bitkiler onun içerisine geliyor. Şimdi Tunceli'yi seçtiğimde burada çocuklara şunu soruyor. Buradaki haritada Tunceli bir bölge açıyor.
Evet.
Tunceli'yi bana göster diyor, biliyor musun acaba? Aynı zamanda öğretici bir şey de var. Ali Ekber abi sana söyleyeceğiz yani, biz bulamayız.
Göster abi. Gösteriyor.
Bak <laughs> doğru, eğer yanlış olsa. Burada da Tunceli'deki en fazla üretilen ürünler, bir de Türkiye'de bazında Tunceli'nin en fazla ürettiği ürün hangisi? Öyle bir şey varsa onları gösteriyor. Kimyasal tarımdan kaynaklanan pestisitler ya da insektisitler girdi.
Paşam bas bir şeye bakalım. Sen de bas bir şeye.
Gel bakalım.
Sen de bas.
Radyoaktif malzemeler attılar.
Aha. O da gitti.
Buraya bas bakalım ne geliyor. Orada plastikler geldi.
Allah.
Çekimli ortamın benzerini dünyada oluşturmak için bizi yerde tutan kütle çekim kuvvetini etkisiz hale getirmeliyiz. Ucundaki kapsül dereceli olarak hız kazanmak üzere ivmelenir. Fırlatma sırasında astronot, dünya üzerinde alışık olduğumuz yer çekimi miktarının yaklaşık 3 katını hissedecektir.
Şu anda iddialıyız.
Bir de orası, burası yeni bir de orası belki sistem, teknoloji.
Türkiye'nin en büyüğü. Bu arada gece gözlemleri yapıyoruz. Güneş gözlemi istersek bunun önüne güneş filtresi koyarak yapabiliriz. Evet. Ama bizim ayrıca zaten sadece güneş gözlemi yapmak için tasarlanmış, yapılmış teleskopumuz var. Bu mobil teleskop, istediğimiz yere götürebiliriz. Biz burayı ziyaret eden çocuklarımızı bu şekilde bilinçlendirmek için buraya da getiriyoruz. Ya da güneş eğer uygunsa güneş teleskopumuzu bahçemizde biraz önceki fısıltı çanaklarımızın olduğu bir yere konumlandırıyoruz. Çocuklar orada güneş gözlemi yapıyorlar. Gelelim atık, geri dönüşüm, yeniden kullanım, enerji tasarrufu, sürdürülebilirlik, bizim çöp tesisimiz, kompost tesisimiz vesaire.
Tabii iklim, bilim ve çevre, bu üç kavram zaten yan yana gelince gerçekten Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde hem gençler için hem toplumun her kesimi için çok önemli bir merkez olduğunu görüyorum. Yani ben gezerken çok etkilendim açıkçası. Buradan çok şey öğreneceğimizi ve özellikle okul çağındaki öğrencilere bilim, çevre, iklim kavramlarını hani onlara anlatmamız, onların bunları konuşuyor olması bile ülkenin geleceği açısından, dünyanın geleceği açısından çok önemli. Aslında Türkiye'nin birçok yerinde bilim merkezleri var. Ama bu iklim odaklı olması günü ve çağı yakaladığını da gösteriyor. Bilimden vazgeçmediğimiz sürece Türkiye'nin geleceğinden de her zaman umutlu olabiliriz diye düşünüyorum. Başkanı tebrik ediyorum.
Yani her yaş grubu için tabii burada gelip gezip öğrenecek çok şey var ama özellikle çocuklar için bence çok güzel bir yer. Şimdi benim de 5 yaşında oğlum var. Mersin'e ilk ziyaretimde onlarla beraber tekrar geleceğim buraya. Çünkü dünyanın oluşumundan tutalım da işte bugünkü iklim değişikliği meselesi, işte atık ya da ne bileyim enerji gibi birçok kavramı yerinde görüp, deneyimleyip aslında ufuklarını açacak bir yer. Yapanların emeğine sağlık. Çok da güzel bir yer olmuş. Her şeyi çok güzel çocuklar deneyimleyebilecek. En azından ben onu gördüm kendi adıma. Bence bu şehre gelen, bu şehirde yaşayanların zaten gelmesi gereken bir yer. Bu şehre yol düşenlerin de mutlaka uğraması gereken bir yer diye düşünüyorum.